Fena yükseltici bence.
Dili tut, dili tut, dili tutun.
Sıkılası mıncıklanası daha fazla puan kırarım, sus. Sıçtırtma kafana.
Efendim, yılların eskitemediği formatımız Hentai Olimpiyatlarına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Efendim, ekranları başında ilk defa izleyen milyonlarca insan için bir daha hatırlatalım. Olayımız basit. Üçer tane resmimiz var, iki rakip var. Bunlar resimlerini sırayla kapıştırıyor, jürilerimiz puanlıyor ve günün sonunda bir adet kazanan ve bir adet aşağılanan yerin dibine sokulan oluyor. Jürilerimiz ise sırayla Emre, Salih ve benim haysiyetsiz ortağım ki kendisi date'ini ekip buralara kadar geldi bu videoyu çekebilmek için, Lidiriko.
Sizin için.
Lakin gördüğünüz gibi iki tane ismi görünmeyen, cismi görünmeyen birey var.
Tamam.
Bunlardan birisi konuk bir jüri. Efendim, kendisi yapay zeka işini elinden alacak diye mi korkuyorsun? <laughs> Evet, haklısın. Ya, videolarıyla tanıdığınız İbrahim Hakkı Uslu bizlerle beraber.
Mario.
Hepiniz hoş geldiniz. O hentai'nin altından gireceğiz.
Mario.
Çıkacağız. Kağıtları deleceğiz.
Efendim, gördüğünüz üzere Lidiriko bugün benim rakibim değil. İlk videoda kendisini yok etmiştim. Lakin bugün jüri koltuğunda ve adını görmediğiniz bir isim daha var. Efendim, bugün burada bu işin virtüözü, bu işin ustası, bu işin Türkiye'deki yerli ve milli şubesi, mangakası. Efendim, Pexej Ayı olarak tanıdığınız, inşallah ismini doğru telaffuz etmişimdir, Dila Öz bizlerle beraber.
Ay.
<chuckles> Merhabalar, umarım şu an çok güzel bir içerik olur hep beraber. Bildiğiniz üzere ben manga çiziyorum ve yakın zamanda bunu paylaşmayı düşünüyorum. O zaman videoya geçelim.
Yalnız Dila hocam,
<chuckles> Evet.
şimdi biz sizin işlerinizi gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan yıllardır takip ediyoruz. Lakin biz bir şey duyduk ki efendim, Patreon'da zaten manga yayınlanmaya başlamış. Öyle bir duyum aldık.
Yo. Vallahi başlamadı.
Öyle değil mi?
Hayır, daha başlamadı.
Peki nedir?
Şu anda şöyle, aslında ben normalde ilk bölümü bitirince direkt başlayacaktım yayınlamaya ama sonra fark ettim ki benim aslında stok bölüm çizmem gerekiyor. Yani okuyucudan 3-5 bölüm en az önde olmam gerekiyor ki bu beni biraz daha böyle rahata eriştirsin. Patreon'da şöyle, orası biraz daha destekçi platformu gibi bir şey. Yani orada destek olmak isteyen insanlar genelde abone oluyorlar. Bir de benim mangamın içinde ekstra cinsel sahneler olacağı için ve bunları tam anlamıyla yayınlayamayacağım için, yani genelde <chuckles> Genel sahnelerde ya blurlu olacak ya da kadraj dışı gözükecek. Hani bazı bir takım arealar diyeyim. Artı olarak bir de tier 3 var. Tier 3'te de şu şekilde oluyor. Benim mangaya yön vermesini istediğim kişiler tier 3 abone olabiliyorlar. Mesela ben mangayı çizerken bir sahnede diyelim Shota var, Mei var. Aralarında bir konuşma geçiyor ve 3-5 tane seçenek sunuyorum. Bu sahnede işte öpüşsünler mi, kavga mı etsinler, şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Buradan o şekilde oy vererekten manganın gidişatını yönlendirebiliyorlar gibi gibi gibi. Patreon biraz daha öyle bir platform benim için şu an.
Peki hocam, bu arkadaşların kaderine yol açtığımız 3. tier aboneliğin mangırı ne kadardır acaba?
<chuckles> A, birazcık tuzlu hocam.
Ben gireyim araya.
<chuckles>
En son bıraktığımda belki aranızda bileniz vardır. Summertime Saga diye efsane bir oyun vardır. Aylık kazancı şöyle bir ufak bir hesap yaptığın zaman çok büyük ihtimalle aylık 100 bin dolar, 150 bin dolar civarı bir para kazanıyor. Abi seks her zaman satar. Bunu unutmayın.
Doğru.
Dila burada seni çok destekliyorum.
Doğru. Yok.
Tabii ki abi bak, ben oyun sektöründen gelmiş birisi olarak
Doğru. Ya bir şey eklemek istiyorum buraya. Evet.
tabii ki.
Ay, çok pardon, lafınızı kestim gibi oldu. Ya şöyle, ben normalde çok sanatsal şeyler yapıyordum ama hiç izlenmiyordu. Sonra sıfır efor, sadece bir tane Reyna'nın Valorant diye bir oyundan bir karakteri. Tam olarak onun erotik bir sahnesini çizip şöyle telefonu ekrana gösterdim ama böyle 1,5 salise falan gözüküyor. 3,5 milyon izlendi video. Benim en çok izlenen videolarımdan biri o ve ben o şeyden, çizimden yaklaşık $2000 kazandım. Sadece o çizimden.
Kaç?
$2000.
Dila Hanım kendini bir dönem hentai mangakası olarak tanıttı ve dedi ki kameraya çok sinirli bir şekilde bakıp evet hentai çizmek var. Ne olmuş yani, insanların böyle şeylerinden faydalanmak çok güzel değil mi yani falan tarzı bir isyan videonuz var. Doğru muyum efendim?
Evet, doğru, doğru. Ya, ben şöyle düşünüyorum. Bu tamamen aslında amaca göre değişiyor. Eğer bir şeyin amacı tamamen tek kullanımlıksa bu grafiğe giriyor. Ama eğer bunun bir hikâyesi ve lore'u varsa, çünkü şehvet de bu duygu. Mesela sanatın genel tanımı şudur: Herhangi bir duyguyu bir araç vasıtasıyla izleyiciye, yani sujeye yansıtmaktır. Eğer şehvet de bir duyguysa ve ben bunu yansıtabiliyorsam bu neden hani sanat olmayasın diye bir başlık var. Ama dediğim gibi çok şey bir konu, tartışmaya açık bir konu yani. Kimine göre, kimine göre sanat.
Hocam ben direkt bunu şöyle kısaca milyarlarca izleyicimize özetleyebilir miyim acaba?
Çok mu sert girdim?
Şöyle diyebilir miyiz? Efendim, açıp şunu bunu izliyorsunuz çeşitli hub sitelerinden. Lakin Netflix'te Elite'e girdiğiniz zaman Guzman onu yalıyor, bununla bir şeyler yapıyor, şunun peşinden koşuyor.
<chuckles>
Hikaye var diye mi acaba bu insanlar alkışlanırken öbür sektördekiler yuhlanıyor acaba dediğinizi duyar gibiyim. Kısaca. Doğru muyum efendim?
Elite'i izledik hepimiz. İlk 3 sezondan sonra ben yokum ama.
Gayet makul.
Yani ne zaman gay çocuk öbürünün babasını atladı, ben orada bıraktım diziyi ama çok güzeldi o da mesela.
Gayet makul.
Ama ana konu hiçbir zaman seks olmadı yani. Acaba kim katildi yani?
Mukadder. Mukadder.
Ama arada tuzu biberi böyle aktı gitti yani. Peki Arvis Games nasıl gidiyor? İbrahim Hocam, Arvis Games'in yeni projeleri milyarlarca izleyiciye.
Biz oyun yapıyoruz. Aslında böyle daha da geçmişten gelecek olursak biz kutu oyunuyla başladık aslında. Vortuel diye bir tane bizim bir kutu oyunumuz vardı. Aratabilirsiniz. Kickstarter'da 20 bin dolar istedik. 200 bin dolar kazandık. Üçüncüsünde 30 bin dolar istedik. 300 bin dolar kazandık Kickstarter üzerinden.
Ne paralar var ya, ne paralar var ya.
Sonra ondan sonra mobil oyuna giriştik. Spinera, Sizland Stack, arka planda demlenen birkaç tane daha bilgisayar oyunu projemiz var. Böyleyken böyle diyerek Arvis'te böyle ben de bir ünlü olmalıyım. Ben çiziyorum. Hayat devam ediyor.
Ha, İbrahim abinin sesi gitti.
Devam ediyor.
Her şey bitti.
İbrahim abi sen Blitzcrank oldun abi sonlara doğru.
<chuckles>
Spinera'yı wishlist'e ekleyin. Padum tıs diyerek
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Efendim Allah razı olsun. Genç Dimalar da arkadaşlar bakın, oyunla ilgili, bu animasyonla ilgili, resimle alakalı, sanatla alakalı, yaşların duyduğunda oha öyle iş mi olur diyeceği alanlarla ilgili eğer duymak istediğiniz öneriler varsa İbrahim abinin kanalına hemen gidiyorsunuz şuradan buradan bir yerlerden, tamam mı?
araya girmek istiyorum. Bir araya girmek istiyorum.
Buyurunuz.
Ben kendimi sanatçı olarak nitelendirmiyorum. Ben girişimciyim.
Of. Allah.
Birçok insan burada hani <chuckles> abi bu sanat değildir.
Allah.
Abi sen sanatçısın. Şöylesin böylesin diye bana dalıyorlar. Arkadaşlar ben sanatçı değilim. Ben ürün üretme peşindeyim. Ben zengin olma peşindeyim. Ben para kazanma peşindeyim. Yani en başta söyledim.
Konuş abi konuş.
Megastar'dan Taylor Swift'in
Ne oluyor?
derdim bu. Arkadaşlar açık yürekle söyleyeyim. Yok sanatmış, yok sujeymiş,
Harika.
Bayağı.
yok objeymiş. Kardeşim bunlar hiç, hiç uğraşmam ben bunları.
<chuckles>
Ben bak açık ve net bir şekilde Dila'ya paramı basarım.
Ya.
Dila'dan aldığım sanat ürünümü vergiden kaçınmak için kullanırım.
Of.
Sonra sanat piyasasını yukarı yukarı çıkartıp bir tane duvara yapıştırılmış muza milyon dolarımı gömüp hayatıma devam ederim.
Of, iyi
Bu şekilde.
Abi bizden de alama.
gönderme, iyi gönderme, çok iyi gönderme.
Ticaret.
Spinera'yı wishlist'e ekleyin.
Efendim duydunuz. İki büyük konuk geldi ve bu yarışmanın adı an itibariyle düz Hentai Olimpiyatları değil. Hentai Olimpiyatları All Stars. Eğer milyarlarca izleyicimiz de hazırsa, galaksinin dört bir yanından izleyen izleyicilerimiz hazırsa,
Round one, fight!
efendim gördüğünüz resim <laughs> birinci yarışmacım. Efendim geçen gün oturuyordum ve YouTube'dan Helluva Boss adlı bir dizi önerdi benim kardeşim. Diziye başladım. Bir hanımefendi geldi ki ananı avradını öyle bir şey olamaz. Ben bu hanımefendiyi araştırdım. Baktım ki bu hanımefendinin talibi bol internette. Dedim ki hazır Hentai Olimpiyatları yaklaşıyorken Hemen bir... Bu benim ikinci ya da üçüncü furry çalışmam olması lazım. İzninizle jürilerin oylamasına bunu sunuyorum.
Peki bu üstündeki spor salonu outfit mi?
Gibi efendim, gibi.
Gotik bir abla galiba birazcık.
Aynen basıyor gibi. Dila Hanım çok iyi bilir.
Gotik değil mi?
Zaten yeni Winter Art postları geldi. Gördük şurada hemen.
<laughs>
Aynen.
Basıyor. Gotik olduğu belli olsun diye bir de şey var. Ritüel sembolü işareti mi deniyor buna ne?
Pentagram mı?
Aynen
Pentagram
Ha, pentagram.
pentagram.
<laughs>
Umudum sonsuzdur.
Şey detayı hoşuma gitti, böyle tırnaklarıyla kendi bacağını çiziyor falan oradan. Böyle o gıdıklanmayı ben hissettim anasını satayım.
Of.
<laughs> Ben buna bir 8 veririm ya.
Seversin. Teşekkür ediyorum Emre Bey. Şimdi sırada Grandmaster İbrahim Hoca'ya geldik. İbrahim Hocam, yorumunuzu ve puanınızı can kulağıyla dinliyorum efendim.
Burada hocadan ziyade daha çok sapık keşiş gibi bir adam olarak ben Space Jam'le büyüdüm. Space Jam'de bilir misiniz?
Lola the
Lola
Space Jam.
Bunny mi yoksa?
Bunny diye
Space Jam abi.
Bak.
Space Jam'de bir Lola Bunny ablamız vardır.
Ya hocam.
Of,
Ve bu Lola Bunny
Hocam.
evet.
karakteri tam bizim benim ergenlik öncesi bazı duygularımı çok gıdıklayan bir karakterdir kendisi. Ve bu bana bu Lola Bunny'yi hatırlattığı için çok etkilendim kendisinden.
Ben onu böyle izlerdim.
Açıkçası tüylü sevmem. Hani yok tüylü müylü ben sevmiyorum abi. Ben ten seviyorum. Hiç problem yok. Ama bana Lola Bunny kendisine fena bir puanım yok.
O da bir tercih.
Ama çizim anlamında göğüslerin yerleşimini biraz garip buldum. Yani anatomik anlamda göğüsleri daha böyle yuvarlak, daha böyle sıkılası mıncıklanası isterdim. O hacmi göremedim.
Doğru.
O hacmi göremedim.
Doğru. Çok doğru.
Ben hacim istiyorum, yumuşaklık istiyorum. Hem de hem tüylü hem yumuşak olması lazım abi. Bir tık buradan puan kırıp ama hani madem çok puan bir 6.5'tan 7'm var ya.
Hocam o nasıl olacak? Hem ayranım dökülmesin. Allah razı olsun hocam. Bu benim için çok büyük bir onur. Sizden 7 almak gerçekten hani Arvis Games'in kurucu ortağından 7 almak benim için çok büyük bir şereftir.
Güzel başladık. Benim anılarım depreşti. İlk hislerimi hatırladım. İlk duygularım depreşti, yükseldi, alçaldı artık her ne diyorsak. O yüzden 6.5'tan bir 7'm var. Ama biraz daha meme, biraz daha yumuşaklık, biraz daha curvy hatlar beklerdim. Ama bakalım diğer resimlerde neler göreceğiz.
Sırada sevgili ortağım Lidiriko yorum yapacak.
Ben de İbrahim Hoca'ya katılıyorum burada. Memelerde bir anormallik var. Bir de burada ben meme ucu da görüyorum bir tarafında ama diğerinde yok. Keşke ikisinde olsaydı. Sadece birinde olmasaydı.
Hocam o perspektif ama.
Onun dışında ben meme ucu biraz gözükebilirdi bence.
Ama bunu bize ışıkla gölgeyle vermen lazımdı. Şimdi perspektif deyip yırtamazsın.
Daha güzel olabilirdi.
Yemezler. Sıçtırtma kafana.
Meme ucu olsaydı daha hat olabilirdi.
Abi profesyonel
Onun dışında ben furry seviyorum. Kurt da seviyorum.
Biliyoruz onu zaten. Biliyoruz onu bir önceki videodan.
Ben beğendim bunu yani. Ben buna 8 veririm yine.
Allah razı olsun la. Oha sen 8 veriyorsun ha. Sırada Salih Bey var. Salih Bey yorumunuzu alayım.
Bu yüzden benim puanım abi 9.5'tan 6 ya.
Sırada Dila Hanım'ın yarışmacısı var. Oğlum Zoro ne hale gelmiş ya.
Siyah kalp detayı bitirdi beni.
Ananınki ya. Ya İdil, İdil, İdil'i tutun, İdil'i tut, İdil'i tut, İdil'i tutun.
Bu Zoro muydu?
<chuckles> Rahatta kalın.
Hayır.
Abi ben bunun çizilişini izledim Instagram'dan ya.
Hayır.
Bir mangakanın, hentai mangakasının vlogunda izledim ben bunu. Bugün Zoro'yu çiziyoruz arkadaşlar.
Evet.
Of falan diye. Bunun üzerine ıslak böyle şey, ıslak efekti atıyordu hatta böyle sonunda. Abi hatırlıyorum o videoyu ya. Sol baştan Emre Bey ilk yorumunu atıyor.
Öncelikle gay değilim. Onu bir açıklığa kavuşturalım.
<chuckles>
2, 4, 6. Karın kaslarında bir gariplik var.
Neyse.
Evet.
Karın kaslarında bir gariplik var. Fazla yukarıda durmuş.
Değil mi? Çok kötü.
Evet.
İğrenç.
Yok.
Bok gibi.
Bak. Eldiven olayı niye peki? Eldiven bunu nasıl romantik şey olarak nasıl desem bir insanın böyle orgazm olabileceği bir şekilde düşünüp çizebildim ben. <laughs>
İdil buna katılacaktır. Mesela bu tarz böyle atıyorum gömlek iliğini açma, eldivenini ağzıyla çıkartma olayları kadınlar tarafından fena yükseltici. Bence.
Tabii canım, İdil'in
Benim
Allah Allah.
zaten uzmanlık alanı zaten erkekler.
fikrim.
Yaoi benim uzmanlık alanım.
Peki Emre Bey, bu son derece <laughs> amatör ve boktan çizime puanınız nedir acaba?
Ama doğru, amatör ve boktan
Ağlayarak söylüyor bunu.
Aynen amına.
sayılabilir çünkü ben bunu çok böyle kısa sürede falan yaptım ya. 30 dakikada falan yaptım.
Ya kısa sürede böyle bir şey yapıyorsan sen bu 30 dakika sürdüyse vay anasını satayım.
O yüzden.
Emre Bey puan verir misiniz?
Ederim efendim.
Puanım 8. Bu net puanım yani direkt. <laughs> Gözleri kızardı adam.
Şimdi sırada İbrahim hocamız yorumunu yapacak.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi benim burada şöyle bir problemim var. Şimdi burada yarışmaya bir çizgi roman sayfası koymak ne kadar mantıklı? Çünkü ben bu hikayenin öncesini sonrasını bilmiyorum.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi burada şöyle bir problem var. Bak çizdiğin sahneler Dila, yani tekil olarak işte o elle diye çıkartması, üstünü açması, sonra konuya girmesi tekil olarak problem değil.
Çok kötü.
Ama ben hikayenin başını ve sonunu bilmediğim için şu an buradaki akışı oturtamıyorum. Yani o yazılar da belli olmadığı için şimdi ben konuya giremiyorum burada. Şimdi oradaki mesela bir önceki çizimdeki ablamın pozisyonu güzeldi. Problem yok.
Değil mi?
Şimdi burada ben Zoro'yu çok severim. Gayet benim de rüyalarıma girer. Gayet ben de kendisine karşı <chuckles> yükseldiğim, alçaldığım bir karakterdir kendisi. Mesela o son sahnedeki mesela arkadan kol tutma kısmını mesela göremiyorum. Şu omuz, arka omuz. Tamam. Şimdi göğüs kası buradan gitmiş ama omuz yok olmuş. Orada omuz nerede abi?
Yok, kadraj dışı.
Yok işte, yok işte, omuz yok işte. Omuzsuz Zoro mu olur?
Sayfanın dışı.
Nerede omuz yok ya, ben onu anlamadım.
<chuckles>
Sen dur, sen rakipsin. Sen dur.
Ha, okey.
Ben sana daha fazla puan kırarım, sus. Sıçtırtma kafana.
Ama dediğim gibi başı sonu belli olmadığı için sanki hablı maplı sitelerde 17. dakikaya sardırmışım gibi hissediyorum kendimi.
Değil mi?
<chuckles> Diğer yandan o eğilmiş tutmuş Zoro'nun yüzü şeye benziyor. Hunter x Hunter'da bir tane palyaço gibi karakter var. Deminden beri adını hatırlamaya çalışıyorum.
Hisoka. Hisoka.
Çalmış.
Neydi ismi?
Hisoka.
Hırsız.
Hisoka, Hisoka aynen.
Hisoka'ya benziyor karakter şu an. Puanım 6.5'tan 7.
Doğru hocam.
Beni tam yükseltmedi diyeyim hani.
Sırada Lidiriko var.
Bence de o göbek deliği fazla yukarıda olmuş. Orası biraz yukarı kaymış gibi.
Evet. Aferin.
Ama yani genel olarak baktığım zaman beğendim. Hatta orada damar, şurasındaki damar benim çok hoşuma gitti.
Ya.
Damar çok seviyorum böyle ufak ufak yerlerde falan.
Ne? Lan benim bir önceki videoda damarlar yüzünden ağzıma sıçmadın mı sen?
Hayır, abicim orada sen her yeri damar doldurmuşsun. Adam varisli geziyor yani seninki.
E tamam işte ne güzel.
Bak
Çok kötü gözüküyordu.
Ne güzel işte basmış.
Hayır. Hayır.
damar küfür gibidir, yerinde güzeldir. Bunu unutmayın.
Yerinde güzeldi. Seninki varisli gibiydi. Seninki Çağan. Çok kötüydü seninki.
Varisli.
Bu yerinde, çok hoş, çok beğendim.
Bu da doğru söylüyor.
Ben buna da 8 veriyorum.
10 ver direkt.
Evet.
Evet arkadaşlar. Sıradaki yorum Salih Bey'e ait. Salih Bey, yorumunuzu ve puanınızı yapıştırın.
Abi öncelikle ben şu an hala göbek deliğini göremiyorum. Ben orada sadece bir çizgi görüyorum sanki bir kesik gibi.
Aynen öyle. Uğraşmamış bile.
Bir de karın kasları karın kası değil de sanki bir bıyık gibi çizmiş abi. Orada ben böyle bir bıyık görüyorum.
Evet. Evet.
Ve abi sevmediğim şey şu. İbrahim abi öncesini görmedi ya, ben sonrasını göremediğim için şu an çok sinirliyim. <laughs> Ve şunu açıklayayım, gay değilim ama çok tahrik oldum. O yüzden ben bir tık 2,5'tan 7 veriyorum.
Peki sevgili izleyiciler, Cigan Sports ve TV 8.5 ekranlarında bizi izleyen bütün izleyiciler. O an geldi. Round 1'in kim kazandı oylaması. Emre Bey.
Ben Dilek'e oy vereceğim ya. Kusura bakma kanka.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
<laughs> Omuzlar daha iyi yani. Hiç şey yapma.
Teşekkür ediyoruz Emre Bey. Sevgili İbrahim Hakkı Uslu. Oy veriyorsunuz efendim.
Oyumu senden yana kullanıyorum ha Çağan.
Oh!
Ciddiyim.
Oh! Ay!
Oyumu senden yana kullanıyorum.
Yaşasın.
Oyum senden yana. Hiç problem yok.
He ama şey, kaybeden oyu.
Beğendim çizimini.
He, en boktan çizim oyu.
Yo.
O zaman İbrahim hocam, oyunuz benden yana. Doğru duydum. Teşekkür ediyoruz.
Evet Çağan Bey buyurun. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Sırada pek sevgili partnerim Lidiriko Hanım.
Ben de burada üzülerek, henüz meslektaşım olmasa da gelecekteki meslektaşıma oy veriyorum. Çağan Bey'e veriyorum.
Nasıl lan biz sen nasıl meslektaşın?
İkinizin puanına aynı vermiş. Henüz meslektaş olmadık. Sen mezun olmadın henüz. Olunca meslektaş olacağız.
Oo, ağır.
Doğru.
Özür dilerim.
Ağır girdi. Kes.
Özür dilerim.
Kes. Burada kes.
<laughs> 8 yıldır okuyor adam ya.
Ama bilerek uzattı. O da var. Değil mi Çağan?
Doğru. Doğru. Bilerek hentai'den çok güzel para akınca arkadaşlar dedim
Değil mi Çağan?
Aynen.
ki uzasın dedim dümdüz yani.
Çok doğru.
Oğlum ben de güzel sanatlar mezunuyum.
Bu
Ortam da güzeldi, kızlar güzeldi. Yapıştır.
Hocam ben biyoloji okuyorum, bu İdil biyolojiden mezun oldu.
Biz biyoloğuz.
Biz biyoloğuz bu kızla, bir de alakamız yok yani.
Oo, oo.
<laughs> Neyse. Lidiriko sen de mi bana oy verdin?
Ben
Allah Allah. Salih Baba oy kullanıyorsun.
Abi öncelikle ben o yüzden ben oyumu Çağan'a veriyorum.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya siktir git lan. Tamam ben Dilan'a veriyorum.
Bitti.
Dila'ya veriyorum.
Bitti.
Vazgeçtim.
Bitti.
<laughs>
Sevgili TV 8.5 izleyicileri, doğru duydunuz.
haksız oy abi.
Çağan Şenözdemir Dila Öz'e karşı bir.
<chuckles>
Arkadaşlar ilk roundun kazananı benim. Tribündeki çığlıkları herkes duyuyor. Islıkları herkes duyuyor. Herkes Dila Hanım'ı yuhluyor. Bu nedir diyor. Ne oluyor diyor şu anda. İlk roundu ben kazandım. Sırada ikinci round var. Lakin ikinci rounddan önce ben Dila Öz, namı diğer Pexejai, namı diğer Uchiha Pexe, namı diğer Pexo veya Pexe olarak tanıdığınız o mağlup kişinin yorumlarını duymak istiyorum.
<laughs>
Mağlubiyetin tadı nasıl?
<chuckles> Çok güzel. Ya, açıkçası zaten bununla kazanmayı beklemiyordum.
Adı nasıl?
Çünkü birazcık beklentiyi düşükten başlatmak istedim. Benim bayağı render'lı çizimlerim var çünkü. 3'üncüde göreceksin.
I render mender falan yani, böyle İngilizce terimler falan ya.
Evet canım, tam olarak öyle.
Hani dijital boyamaya da render diyoruz ya abi.
<chuckles>
Abi dijital artist abi ya. Abi biliyormuş.
Ya, birazcık şey, avans vererek başlamak hoşuma gitti ya, anladın mı? <chuckles>